Amazon Macerası. Berra ve Zümra adında iki meraklı ikiz kardeş varmış. Her zaman yeni maceralar arar, keşfedilmeyi bekleyen gizemli yerlerin hayalini kurarlarmış. Odalarında Amazon ormanlarının resimlerine bakıp hayallere dalarlardı. Bir gün bahçelerinde parıldayan bir ışık görmüşler. Merakla ışığa doğru yaklaştıklarında daha önce hiç görmedikleri kadar büyük, pulları parlayan nazik bir ejderha ile karşılaşmışlar. Bu Alev'di. Alev, nazikçe mırıldanarak onlara Amazon ormanlarına bir yolculuk teklif etmiş. Berra ve Zümra'nın gözleri parlamış. Hayallerindeki macera gerçek oluyordu. Berra ilk önce Alev'in sırtına tırmanmış. Sonra Zümra da kardeşinin yanına yerleşmiş. Alev, derin bir nefes almış ve güçlü kanatlarını çırparak gökyüzüne doğru yükselmeye başlamış. Aşağıda evleri küçücük kalmış. Yemyeşil Amazon ormanlarına doğru süzülürken ağaçların tepeleri bir halı gibi görünüyormuş. Berra ve Zümra aşağıda rengarenk kuşları ve ağaçların arasında sallanan maymunları görmüşler. Alev yavaşça alçalmış ve kocaman bir ağacın dallarına konmuş. Orada yavaşça hareket eden sevimli bir tembel hayvan görmüşler. Tembel hayvan onlara gülümsemiş. Adı Tembel Tom'muş. Biraz ileride canlı renkleriyle dikkat çeken bir papağan, "Merhaba," diye bağırmış. Papağan konuşkan Kiki, onlara ormanın en güzel çiçeklerini göstermiş. Yürürken uzaktan büyük ve güçlü bir jaguar görmüşler. Jaguar Pençe, onlara ormanın gizli patikalarını göstermiş. Pençe, çok hızlı koşuyormuş. Gün batmaya başlamış. Berra ve Zümra, tüm yeni arkadaşlarına veda etmişler. Alev'in sırtına tekrar binmişler ve evlerine doğru yola çıkmışlar. Alev, onları nazikçe bahçelerine indirmiş. Berra ve Zümra, bu inanılmaz macerayı asla unutmayacaklarını biliyorlarmış. Belki de yarın Alev ile yeni bir yere uçarlardı.